Evet, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ta-ta-ta-ta-ta.
Üçüncü tura geldik millet. Palan, kalan, Pizza Rama takımları bir elin parmaklarını geçmiyor.
Oh, ba ba da da.
Parker Hamuroğlu ve Düşler Pizza güçlü ilerliyorlar ama Claire Candenzen. O isim biraz şey olmuş olabilir ama neyse. Nın takımında gittikçe Candenze'nin takımı da gittikçe popülerleşiyor. Herkesin şansı var. Hikayeye girip video çekemediğim için de oyuna da giremedim tabii ki de. Hikaye ilerlemesin diye. Baksana dükkanın önünden kim geçiyor? Bu Clara. Merhaba. Evet, tekrar merhaba. Buraya kadar gelebildiğiniz için ikinizi de tebrik ederim. Bu sizin gibi ortalama yetenekler için çok iyi bir başarı. Ben hemen su alıp geleyim ya. Diğer videodan beri su almadım. Hemen geliyorum. Teşekkürler. Seni, be, seni benimle pizza paylaşman için çağırdım. Ama istemezsen sorun değil. Bu da takmış paylaşma. Ah tamam, bu kadar ısrarcı. Ah tamam, bu kadar ısrarcıysan. İki pizza lütfen. Yarısı ördekli, yarısı sucuklu ve şu mor meyve şey ne? Patlıcan, aynen o, haha. Onu peynirli pizzanın üzerinde. Sucukla beraber bir yarıda istiyorum. Ördek de diğer tarafta. İki tane olacak. Kankam. Ee, dur ne diyecektim ben? Sucuk. Hmm, tamam. Yarısı ördekli. Sucukla patlıcan bir tarafta. Şöyle patlıcan. Aa dur, hikaye. Bir de ben level falan da atlamış. Tı tı tı. on iki gün var. E bu bir tane bir tane açılacak ya. İkisini aynı anda açacak demek ki. Ha, öyleli. Bunun... Evet. Umarım bir kasma masma bir şey olmadı. Ayar yüksekteydi de denedim ama maalesef ki olmadı. Eski ayara devam. Bu pizza benim dans eden ilham perim. Bu kadar mıydı? Haydi takım. Ehem, affedersin, bugünkü maç için pratik yapıyorum. Patlıcan pesto hemen. Diğerlerini de almayacağım. Aa dedikten sonra ben şunları hepsini alalım. Ne topladıysam.
Belki bunu alabilirim ama çok da kendimi zorlamayacağım ya. Dur. Şunu bir yapalım da. He, buraya bakacaktık. Ee, bunları alalım. Tokenlerimle bir şey alırım belki. Benim gün kaçırmamam lazım artık. Görevlere bakalım. yirmi oyun günü, yirmi yıldız gönder, yirmi beş görev. Bu elli oldu daha ya. Günlük. Hmm, hanım silahımı getir. Bu adam aklımı okuyor. O zaman Bekit'inden de bir yıldız gönderelim. Unutmadan ben unuturum. Her gün oyuna girmem lazım. O zaman gözümü kapatıyorum. Dur. Bu. Hı, buna. Sonra dur şimdi. Yine gözümü kapatayım. Bu. Şu. Ya şimdi şey olmasın ne, dur şöyle yapalım. Heh. Dur gözümü kapatayım. Bu. Şöyle yapsak bu olur. Tamam. Kaç yıldızım kaldı benim? İki tane falan. O zaman gözleri yine kapatıyoruz. Kendi kendime challenge yaptım. Şu. Aa, ben bunları almadım. Onları alsam olur aslında. Dur. Aa, kendim. Bu. Şu. Gözlerim açık seçti gibi oldu ama neyse. Tam yıldızımızı da gönderdik. Yıldızlarımı. Ama sosu klasik etli diyoruz biz ona ama. Ben Zazom kabul ettim mi? Görev bitmiş sonu. Elmasım da çoğaldı. Bir de doğru dürüst oyuna girmiyorum. Ne demeden sormayıp yaparım herhalde ya. on beşim. Aa, tokenlere dur. Görev. Görev değil. Dükkan dükkan. Hı, on iki gün kaldı. Bunları falan hep yaparsam ucu ucuna alabiliyorum. En kötü elmas basarım. O tabii ki de en kötü senaryo. Yeşil sos. Zazomları, aman zazom siparişlerini de yaptım. Mısır. Kebek. Pastırma.
Aha beş elmas alırım. Bunu alabiliyor mu? Buna ne lazım be? Oo, yüz elli müşteri. Dur olur. Aha görev bitti. Buradan da yüz elli veriyor da daha elli tane oldu ya. Tavuklu pizza gelmiyor ki, ördekli. Bugün bir bana. İki klasik etli. Bu arada trüf mantarı artık alınmıyor. Herhalde benim bunlar bitince ördek gibi olacak. Kaldırmışlar almayı. Şimdi şu bitsin de göstereceğim. Onu yeni fark ettim ben. Uy, baş, he, güncelleme de yaptım ya ben ondan. Eskiden yirmi dört saatlik verirdi o yüzde elliyi. Heh, buradan ya üç yüzüm var da bitirmeden almayı düşünmüyorum bir şey. Sezon iki. Hmm, mirasa gelmiş bunlar da bak, burasını değiştirmişler. Sezon bir bunlar hep. Sezon iki. Hmm. Trüfü o hani her gün gidip alıyorduk ya, onu kaldırmışlar. Böyle artık trüf. Alma yeri falan yok yani. Ama bence daha iyi olmuş. Ya şu şeyleri bir getiremediniz. Yükselt malzemeler. Yine ekçek eksin de. Enginar, kabak, incir, avokado. Şunları her gün ekmek.
Bu yeni geldi. Küçük fırıncı oyuncak dükkanı. Pizza Rama için sınırlı sayıda disko topu üretti. Hepsi bitmeden dükkanınıza eğlenceli bir ışık ekleyin.
Oh, ba ba da da.
Parker Hamuroğlu'nun dans ettiği pizzacıda pizza yediğime inanamıyorum. Hoş geldin. Ben onun en büyük fanıyım. Büyüdüğümde onun gibi bir pizza maskotu olmak istiyorum. Acaba pizzası ne, pizzasını neyli seviyor? Benim canım genelde çıtır çıtır etli pizza çeker. sekiz dilim. Ne demedeni yapamadım mı? Evet. Ee, incir. Bütün et malzemelerinin konduğu peynirli pizza. Bak bütün etleri koyacağım. Zaten ben böyle pizza yaptım az önce de. Sucuk, sosis, pastırma, hamsi, karides, jambon koymamışım. Tavuk ve ördek. Nasıl ördek dedim ben be? Ördek etimiz. Ee, neydi zazom? İncir. Çıtır dedi. İki kez dedi. Fırıncı. Bu ne? Bu pizzanın kesinlikle fanıyım. Bayrak çok tatlı. Hmm. Mantarlı pizza geldi. Fanları gelmeye başladı. on sekiz tane fırın güçlendirici mi? Ördek iki kat pizza iki kat pişmiş. İki tane ördekli geldi. Bana bol bol ördekli pizza lazım. Bir buçuk level var orada, bir buçuk. Bir de iki kat pişmiş demişti.
Daha iyisi yok zaten. En iyisi. İyisinin iyisi. İyisinin iyisi.
Patata. Oh, ba
Bir tane trüf yapılır. Dedi ve unuttu. En sevdiğim oyuncaklarımla bir çay partisi düzenleyeceğim. Bir kovboy ve bir uzay muhafızı. Onlar en iyi arkadaşlar. Koyu hamurla iki klasik etli pizza lütfen. İki sucuklu ve sosisli pizza yerken onların oyuncak hikayelerini dinlemeye bayılıyorum. İki kez pişir. Tamam. Pizza Rama. Pizza Rama size dans etmek için ilham mı verdi? Düz ekmek balesine göz atın. Acemilerden geliş Acemilerden gelişmişlere kadar birçok sınıf var.
Patata.
Sosyal medya fenomeni Kimi Slice kısa süre önce tesislerine girerken görüldü. Onun, onun dans yolculuğunu Pizzagram'da, Pizzagram'dan takip edin.
Oh, ba ba da.
Aha. Aman tanrım, sen Parker Hamuroğlu'sun. Merhaba, evet ben Parker. Senin adın ne? Ben. Benim e, adım <laughs> Ya şu karaktere bir at yazsaydınız.
Aa hayır, gerilmiş olmalı. O bir fan. Anladım. Belki de bir dahaki gelişinde ona bir pizza ısmarlayabilirim. Şimdilik her şeyle ördekli istiyorum. Ne? Hamurda ördek olduğu sürece mutlu olacağım. Her şeyle ördek derken? Evet. Sucuklu. Bir de böyle mi yapsam ilk istediği pizza? Bu pizza benim dans eden ilham perim. Hikaye bitti galiba. Yo. Devam mı? Vay. Sucuklu yaparız. Hmm. Aynen açıldı mı? Aldım sonunda. Şu elmasımı da alayım. Elmas elmastır. Can suyu. Bunu da alalım. Bunu da alırız. Bu da olur elbet. Bu biraz zor. Bilemem. yüz elli tane daha müşteri. Belki olur. Klasik kepekli üzerine. İkimiz için de en iyisi bana tarlada paytak paytak yürüyen ördekleri andıran bir pizza yapman. Anlaştık mı? Ördek ve kalan tüm yeşil malzemelerinle pestolu bir düz ördek var. Tamam. Yürüdük. Peynir yok muydu acaba? Neyse. Yeşillendik. Ben kesin yanlış oldu dedim ama neyse.
Ya kapı çaldı. Oyunu böyle bıraktım. Bu sıfır olunca gidiyor bu arada, denendi. Yine ben açık bırakmıştım. Bir baktım müşteri yok. İçeceksiz de pizza nasıl gider ya? Yanına bir de böyle patates kızartması. Üf. O zaman devam. Pizza. Pizzarama yarışmasında işler kızışıyor. Şehrin dört bir yanındaki fırıncılar en leziz ördekli pizzaları sunmak için kolları sıvadı. Allah. Merhaba, seni dün burada görmüştüm, değil mi? Ee, evet, ben kaçtığım için özür dilerim. Dert etme, hadi baştan başlayalım. Ehem. Merhaba, ben Parker. Senin adın ne? Benim adım... Uuu, senin adın ne öyle?
Isaac.
Böyle. Benim kahramanımsın. Parker Hamuroğlu. Ne sevimli. Wow, teşekkür ederim. En büyük onur. Bak şu wow da arada bir bazı oyunlarda böyle wow wow diyorum, kesiyorum. Çok saçma sapan yerlerde geliyor aklıma. Oyundan kaynaklı. Ne büyük onur. Bahse girerim. Bir gün büyük bir pizza maskotu olacaksın. Gerçekten mi? Bu benim en büyük hayalim. Seninle bir pizza paylaşmaktan sonra tabii ki. Bir pizza için her zaman açım. Hadi bu hayali bir mantarlı pizzayla gerçek yapalım. Pizza maskotu olmak için eğitim alırken bir her zaman mantarlı pizza yerdim. Mantarlıdaki mantarlı böyle mantarlı mı? Umarım böyledir. Hayran buluşması dur. Uf, yüz on bir elmasım oldu ya, bu şaka mı? Daha burada da var elmas. Şuradan toplayınca. Neyse, yaz etkinliğine elmas lazım. Bu pizza benim dans eden ilham perim. Wow, Parker Hamuroğlu, Hamuroğlu'yla bir pizza paylaştım. Bu hayatımın en güzel günü. Teşekkürler fırıncı. Haftaya yeni hikaye ki ikisi aynı anda mı açılacak? Zaten on iki gün var. Bugün cuma. Yo, bugün ne günlerden? Aa, bugün cumaymış.
Bayram geliyor. Yo yo yo. Bayramdan önce videoyu çekerim. Perşembe. Perşembe günü videoyu çeksem cuma yayınlarım aynen. İkisini umarım aynı anda atarsın. Ben bayramda video çekemem. Yani alan bulup çekemem. Dur. Haftalığımızı da tamamladık. Şuradan alayım. Hedef bu olacak. Şimdi neydi bu? Yarısı zeytin, yarısı bundan. Hadi be, ördekli pizza lütfen. E yaz etkinliği yine Temmuz'da falan mı gelecek? Haziran'da geliyordu çünkü. Tabii geçen sene şey gelmişti o. Kardeşler, sos, tost kavgası yapan kardeşler. Hatta ben onu telefondan çekmiştim. Benim o dönem bilgisayarım falan da yoktu. Onu ben bir hafta on günde mi ne çekmiştim videoyu. Değişik bir videoydu. Benim için. Dedi ve almadı. İki vakvaklayan pizza lütfen. Biri çimen rengi sosu, diğeri ise granit. Tamam tamam. İki vak vak. Aman iki hemen ördeklerimizi koyalım. Başka bir şey istediniz mi acaba? İki kere fırından geçir. Tamam. Ya bu fotoğraftaki ödülü veren mi ki şu? Ben bunu çözemedim hala. Bu herhalde ödülü veren falan. Yarışmayı düzenleyen komite başkanı. Bu hiç gelmedi. Yine bir şey beğenilmedi.
Ben buna ne hediye de sormadım. Eksi bilmem kaç. Aa! Kendim kendime çok şaşırdım. Eksi on üçmüş. Neyse alışığım. Bu nereye geliyor? He, animasyonlu çizim iPad'i. Bu ne? Yani. Ne? Şehir halkı ikiye bölündü. İnsanlar en sevdikleri pizza maskotunu seçiyor. Parker mı yoksa Clara mı? Tarafınızı seçin. En azından herkes şunda hemfikir. Düşler pizza pizza aramada yarışan en iyi pizzacı. Yani yamağım da işte maskotum. Hikaye bitmişti ama.
Oh, ba ba da da.
Hı, biz de bu videonun sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.